Kendini zayıf mı sanıyorsun? Çaresiz mi hissediyorsun? Oysa sen, seni yoktan var eden, bir damla sudan insan yapan, ruhuna nur üfleyen Allah'ın kulusun. Sen basit bir varlık değilsin. Seni yaratıp, seni seven, seni gözeten, seni hiç unutmayan bir Rabbin var. Bak etrafına. Koca dağları direksiz tutan kim? Uçsuz bucaksız gökyüzünü boşlukta asılı bırakan kim? Denizi ikiye yaran, ateşi serin kılan, bir bastonla su çıkaran kim? Allah. O ki kainata hükmeder, o ki dilediğini oldurur. Sen böyle bir Rabbe iman etmişken nasıl güçsüz hissedebilirsin? İnsanlar seni küçümseyebilir, dünya seni yorabilir, yollar kapanabilir. Ama Allah seninle olduktan sonra hiçbir engel seni durduramaz. Yeter ki ona güven,